Geldiniz sevgili ziyaretçiler. Bugün sizlerle iki bin on dokuz iki bin yirmi üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Evren Yayıncılık Ders Kitabı. Evdeki sorumlulukların metni cevapları sayfa elli sekiz, elli dokuz ve altmış işleyeceğiz. Evdeki sorumluluklarım etkin, metni etkinlik cevapları. Evde odanızı kim topluyor, neden? Evde odamı sürekli olarak kendim toplamayı sürekli olarak özen gösteriyorum. Benim odam benim sorumluluğumda olduğu için sürekli olarak odamı toplamak benim sorumluluğumun altındadır. Ancak bazı dönemlerde hasta olduğumda, okula geç kaldığımda veya derslerimin yoğun olduğu zamanda annemden yardım isteyerek odamı toplamasını istiyorum. Kendi sorumluluğumda olan bir odanın toplanması benim sorunum da olduğu için sürekli olarak derli toplu tutarak anneme yük olmamaya çalışıyorum. Evde hangi işlerden sorumlusunuz? Anne ve babanıza hangi işlerde yardımcı oluyorsunuz? Anlatınız. Evde sorumlu kaldığım işlerden en çok sevdiğimden başlamak istiyorum. Bizim evde beslediğimiz bir kanaryamız var. Kanaryamızı beslemek sorumluluğu benim üzerimde. Ye- yemeğini koyuyorum ve daha sonra eğer suyu bitmişse su veriyorum. Bir de bizim balıklarımız var. Her gün kahvaltı yapmadan önce onları besliyorum. Annem ve babam iş olduğu zamanlar kardeşime bakıyorum. Onunla çok eğlenceli oyunlar oynuyorum. Aile büyüklerim birisi kek veya pasta yaptığı zaman ben de onlara yardım ediyor, aileme sofra kurmaya ve toplamaya yardım ediyorum. Evde sorumluluk aldığınız bir işi yazınız. Evde sorumluluk aldığım işlerden en çok sevdiğimle başlamak istiyorum. Bizim evde kanaryamız var. Kanaryamızı beslemek sorumluluğu benim üzerimde. Yemeğini koyuyorum. Daha sonra eğer suyu bitmişse su veriyorum. Bir de bizim balıklarımız var. Her gün kahvaltı yapmadan önce onları besliyorum. Yemekten önce onlara ellerimi yıkıyorum ve dişlerimi fırçalıyorum. Anne ve babamın işi varsa olduğu zamanlarda kardeşime bakıyorum. Onunla çok eğlenceli oyunlar oynuyorum. Aile büyüklerimden birisi kek veya pasta yaptığı zaman ben de onlara yardım ediyorum. Odamı toplamak da benim bir sorumluluğum. Ailem sofra kurmaya ve toplamaya yardım ediyorum. Bu işi nasıl yaptığınızı yazınız. Evde var olan yemler ile yem verir, suyu her gün değiştiririm. Bu işi yapmak size neler kazandırıyor yazınız. Bu işi yapmak bana sorumluluk bilinci elde etmemi sağlamaktadır. Yukarıda yazdığın işle ilgili bir resim çiziniz. Resmi bu şekilde çizmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sınıfınızda kaldığınız konuyu web sitemizden doğru cevaplarına ulaşabilirsiniz. İyi bir eğitim öğretimle geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.